Yepyeni bir Free Fire videosundan selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Hepinize buradan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun içeriğine geçmeden hemen önce ne yapıyoruz?
A new dawn of civilization shall come after
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı unutmuyoruz efendim. Bol bol beğeni bekliyorum, yorum bekliyorum. Kanala da abone olmayı unutmayınız. Evet, bugünkü içeriğimizde e, Kardan Adam modu gelmiş. Çılgın Kardan Adam. Dedim ki kara uygun kostümlerimi giyeyim. Gruplu oynanıyor bu arada. Şu an hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Ee, Kardan Adam modunda bir maç atacağız arkadaşlar. Yeni gelen bir mod. Hemen dedim videosunu çekeyim, takipçilerime yükleyeyim, izlesinler. İlk tepkilerim olacak, ilk maçım olacak. Birkaç gündür oyuna giremiyorum. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olur ve umarım güzel bir moddur. Bu şekilde videomuza geçmeden hemen önce de biliyorsunuz ki şu anda yılbaşı çekilişimiz hesap nokta com nokta tr'de devam ediyor. Sizler için hesap nokta com nokta tr'de Beyza Hanım başlığı altında bir elmas çekilişimiz var arkadaşlar. Aranızdan altı kişiye büyük ödüllerimiz var. Elmas çekilişimizin son bir haftası kaldı. İstediğiniz kadar hesap oluşturabilirsiniz ve istediğiniz hesapla katılabilirsiniz. Sistematik bir çekiliş olduğu için sizlere çıkma şansı çok yüksek. O yüzden bu çekilişe mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. üç haftalık çekilişimizin şu an son bir haftası kaldı. Hepinize bol şans diliyorum. Açıklamada çekiliş linki mevcut. Ve bir de hesap nokta com nokta tr'de Free Fire elmas ücretleri oldukça uygun. Sitemiz güvenilir ve kolaylıkla elmaslarınızı yükleyebiliyorsunuz. Zaten artık bahsede bahsede bir hal olduk biliyorsunuz hesap nokta com nokta tr'yi. yüz on elmastan başlıyor. Toplamda yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar. İstediğiniz tutarda elması yükleyebiliyorsunuz. Arada üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, bin, iki bin, üç bin, beş bin, toplam yedi bin elmasa kadar e, istediğiniz tutarda yükleyebiliyorsunuz. Bu elmas aralıklarının fazla olması gerçekten çok güzel. İstediğiniz elması uygun fiyatlı bir şekilde yüklüyorsunuz. Ayrıca sizlere birçok ödeme seçeneği de sunarak kolaylıklar sağlıyor hesap nokta com nokta tr. Açıklamaya kayıt linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Hem çekilişimiz mevcut hem de kayıt linkimiz mevcut. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi çılgın kardan adam moduna geçiverelim. Bu arada umarım çanta falan takmıyoruz bu modda arkadaşlar. Çünkü bakın uygun bir çanta kuşanmadım. Karlı bir çanta kuşanabilirdim. Haydi bismillah. Direkt uçakta başladık. Yanımızda e, Melikcan var. Şeye atlayalım. Ay. Yanımızda kimler var? Değişik adamlar var. Yukarıda bir sistem var. Onu mu izleyeceğiz? Nedir? kırk dokuz kişiyle başladı mod. Kimse de gelmiyor bizle. Hemen bir loot yapalım arkadaşlar. Aha. Dursana. Yukarı adam indi. Aferin. Hani yumruğa da. Aa, özellik basamıyoruz. Bu kartopu oldu bizim adam.
Gel buraya. Hey! Burada. Öl artık ya. Öf. Kız nereye kaçıyor bu? Bu ne? Aa bak öldü. E neydi bu şimdi? Buraya gel. Ay kardan adam oldum. Bacım merhaba. Ay ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika, çok şeyim şu an. Adamı gördüm. Beni görmediğini umuyorum. Bakın bakın kardan adam oldum. Gel buraya. Edepsiz. Seni knockout edeceğim. Sonradan gene kardan adam oldu bu. Ay durun durun. Aa canım çok az. E öldük biz. Dürt beni diyor. Hayır. Hayır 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 hayır. Çık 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 alandan çık çabuk çabuk çabuk. Araba falan da yok. Aa, hayır ama. Tamam dur çıkacağız şimdi. Şu tarafa gideceğim. İnanamıyorum. Kız bu alan ne olacak böyle ya? Yine öldük. Koş koş koş. Şunu alalım bari. Gene öldük. Bu sefer öldük herhalde. Bizim kili biri almış bu arada. Yine öldük. Beyza'cığım şu tarafa canım benim gitsene.
Ay vallahi anlamadım ki ben bu. Tekrar oynayacağım ya. Üf. Çık. Sinir oldum arkadaşlar. Kötü internet bağlantısı diyor. Bir şey diyor. İnternetin haline bak. Tekrar oynuyoruz. Kardan adam modunu. Dur. Üf. Ne biçim bir mod yaptın Garena Allah için ya. Ay tekrar başlattı çok şükür. Yoksa baş şey bir de geç başlıyordu arkadaşlar. Olmuyordu da. Ben alanın ortasına gideceğim, tamam mı? Beni bırakın. Gelmiyorum pike falan. Az önce o alanda kaldım ya, o kadar sinir bozucuydu ki. E, pikte kaldık. Şuraya ineyim ben. Eyvah. Dur dur dur. Aferin. Silahlara bak elime gelen. Gideceğim ben buradan. Bura çok karışık şu an. Bu niye ölmüyor? Aa ölmüyor. Ya bana bak edepsiz. Oh be. Ay arkadaşlar anlayamadım ki ya. Sıfır kurşunumuz da var. Süper. Elimizdeki de A C seksen, o da ayrı bir güzel. Benim o vurduğum adam niye ölmedi? Bakın ben yine kardan adam oldum, gördünüz mü? Aşağı doğru gideceğim çünkü. Öyle ya, aşağıda oynayacağım. Ben ölmek istemiyorum. Burada da adam var zaten. Kardan adam olmuş biri. Onu çalabiliyor muyuz? <laughs> Ay kanser bir mod da bu arada. Vallahi sevmedim ben. Yani yok. Yok yani. İnanılmaz bir mod. Delirmelik başka bir şey değil. Kardan adamım. E hani bu kardan adam oldu mu? Hayır, bir de kardan adamı on saat düşürmeye çalışıyoruz. Kar topunu ya. Kardan adam diyorum. Alan geliyor. Koş koş koş. Şuna bak. <laughs> Sinirli ama gülen kardan adam. Kaç gel oradan, kaç gel.
Elindeki silah da muazzam bu arada. Nereden sıktı o? Edepsiz. Gördüm. Ya terbiyesiz tavuk. Bırak da şuradaki kartopunu tamamlayalım ya. Senin kartopu oldu. Hop o da oldu. İyi de adamlar ölmüyor ki. Lanet olsun, yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Öl artık. Allah'ın cezası. E öldük. Arkamda da kartopu var. Anam her yerde kartopları var. Al işte. Bittik mi? Yok anacığım, ben bu modu sevmedim. Herhalde öldük değil mi? Bizim Ömer de yaşamaya çalışıyor. Kafam, beynim şişti. Arkadaşlar yani <sighs> ne zaman bu oyuna güzel böyle pürüzsüz modlar getirecek bu adam ben bilmiyorum. <laughs> Yok ya, çok sev şey karışık yani, anladınız mı? Kartopu olduğunu tamamla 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 isabet etti. Çok zor oluyor yani, ben tam çözemedim. İlk şeyimde ikinci bir kardan adam modu gelebilir böyle alıştıktan sonra. Siz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız efendim. Yeni bir Beyza Hanım videosunda görüşmek üzere. Bu bizim ilk deneyimimiz olsun kardan adam moduna. Çok da komikti bence yani, değişik bir mod olmuş. O şekilde ikinci bir, ikinci bir videomuz gelsin istiyorsanız da yorumlara yazın. Biraz alıştıktan sonra belki daha güzel yaparım. İlk iki maçımı sizlerle paylaşıyorum. Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca başı çekilişimize de kesinlikle katılırsanız çok mutlu olurum. Size kucak dolusu sevgilerimle hoşça kalın efendim.